O toplumsal baskıyı, o mahalle baskısını. Buralarda asıl mahalle baskısı var.
Hımm.
O mahalle baskısını gerekirse mesela mecburi eğitimi düşürmek konuşulabilir. Gerçekten meslek liselerine yönelmek konuşulabilir.
Hı hı.
Gerçekten herkesin üniversite okumak zorunda olmayışı konuşulabilir.
Hı hı.
Ama neyi göze almıyoruz biliyor musunuz hocam? Bence zaman geçtikçe en büyük şey o. Biz ders çalışmayalım ama sınavda başarılı olalım istiyoruz. Terlemeyelim, yorulmayalım, ağlamayalım, üzülmeyelim. Sonunda en çok parayı kazanalım, en iyi yerlerde olalım istiyoruz. Yani başta başladığınız yere geliyor. Süreçle kimsenin işi yok.
Hı hı. Evet, evet.
Çabayla kimsenin işi yok.
Kimsenin işi yok. Sonuç.
Yorulmamalıyım, ben on birde kalkmalıyım, ben işte ne bileyim beşte bitirmeliyim, hafta sonu çalışmamalıyım, işte üç gün evden çalışmalıyım, ödev yapmasam da olur falan.
Hı hı.
Bütünüyle sorumluluk yok ama herkes yetki istiyor. Şimdi bunu nasıl kaldıracağız?
Evet, evet.
Sadece veliyle mi? Hayır, işte konuşa konuşa aslında. Biz, başkaları. Yani öğretmenler, ya bir dakika bizim burada nasıl bir fonksiyonumuz olur? Veliler, bir dakika ben acaba çocuğuma kötülük mü yapıyorum?
Hı hı.
Ne yapıyorum? İşte öbür tarafta belki kural koyanlar, işte bunun bakanlığı, şusu busu kimse. Ama bir şekilde bence topluca ya bir dakika demek lazım. Sanki Finlandiya'da bir yıl eğitime ya da bir ya da iki yıl eğitime ara verilerek o şeyi yaptıklarını hatırlıyorum. Emin değilim. Bunu teyit edip e, bir yazarız birbirimize hocam.
Öyle mi? Hımm, bir bakılır.
E, gerekirse Türkiye'de bir yıl eğitime ara vermek bile düşünülebilir hocam. Çok marjinal bir şey söyledim, farkındayım. Ama düzenleyebilmek için bir rahatlamak, yani bir hani şeydir ya, böyle bir ya bir otur bir sakinleş bakalım, al bir kahveni vereyim deriz ya.
Fena bir fikir değil. Hı hı.
Bir sanki herkesin bir sakinleşip kahvesini içmeye ihtiyacı var.